31 Temmuz 2025 tarihinde ilan edilen ve 22 Ağustos 2025 tarihinde Afyonkarahisar'da Doğa Koruma ve Milli Parklar 5. Bölge Müdürlüğü'nde düzenlenmesi planlanan ihale kapsamında Eskişehir ve Kütahya illerinde yaşayan 15 kızılgeyik ve 1 Anadolu yaban koyununun av turizmi gerekçesiyle katledilmelerine onay verilecek. Öncelikle biz Hayvan Hakları Komisyonu olarak ekonomik kaygılarla av turizmi adı altında yapılmak istenen bu katliamın karşısındayız. Anayasanın 56. maddesi herkesin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olduğunu, çevreyi korumanın devletin ve vatandaşların ortak görevi olduğunu belirtmektedir. Ve biz vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. Bunun için de yapılmak istenen bu ihalenin yürütmeyi durdurma talepli dava dilekçemizi hazırlamış bulunmaktayız. Meslektaşlarımız şu sıralar adliyede dilekçemizi teslim etmektedirler. 4915 sayılı Kara Avcılığı Kanunu, av ve yaban hayvanlarının korunması, geliştirilmesi ve sürdürülebilir şekilde yönetilmesini amaçlar. Avrupa'nın yaban hayatı ve yaşama ortamlarını koruma sözleşmesi olan Bern Sözleşmesi'nin ek 2 listesinde yer alan Anadolu yaban koyunu kesin koruma altındaki türdür. Sözleşme gereğince bu türün kasıtlı olarak öldürülmesi, alıkonulması, elde bulundurulması ve ticareti yasaktır. Türkiye 1984 yılından beri bu sözleşmenin tarafıdır. Söz konusu ihale hem ulusal mevzuata hem de uluslararası yükümlülüklere aykırıdır. Yaban hayatı satılacak ya da ihale edilecek bir meta değildir. Korunması ve gelecek nesillere aktarılması gereken ortak mirasımızdır. İhalenin gerçekleşmesi başta geyik türleri olmak üzere birçok yaban hayvanı popülasyonu üzerinde ciddi tehdit oluşması riskini doğuracak ve doğal yaşam alanları tahrip edilecektir. Bu durum yalnızca avlanacak hayvanları değil, bütün ekosistem zincirini olumsuz etkileyebilecek bir dışsal müdahaledir. Ayrıca belirtmek gerekirse önceki yıllarda da böyle bir ihale açılmak istenmişti ve duyarlı vatandaşlarımız başta olmak üzere halkımız yapılmak istenen bu katliama tepkilerini göstermişler ve ihaleyi iptal ettirmişlerdi. Biz yine aynı kararlılıkla yapılmak istenen bu katliama halkımızın da gür sesi ile dur diyeceğimize inanıyorum. Siyasileri ve meslek kuruluşlarını da bu katliama tepki göstermeye davet ediyoruz. Yargı merciinin de önceki emsal kararları dikkate alacağını düşünüyorum. Bu gerekçelerle 22 Ağustos 2025 tarihinde yapılması planlanan söz konusu av ihalesinin derhal iptal edilmesine, av turizmi adı altında gerçekleştirilen tüm ihalelerin durdurulmasına, türlerin korunmasına yönelik bilimsel veriler ışığında yaşam alanlarının restorasyonu ve sürdürülebilir koruma politikalarının geliştirmesini saygılarımla arz ederim. Teşekkür.